Stuttgart Hauptbahnhof'tan bindik. E, Tübingen'e geldik. E, Tübingen Hauptbahnhof'tan indik. Şimdi bir durak otobüsle gideceğiz. Buradan e, üniversite, büyük üniversitesi var burada. Orayı gezeceğiz. E, detaylı bilgi orada vereceğim. Şimdi bir durak otobüsle gideceğiz. Daha sonra şehir merkezini dolaşacağız. Burası e, Tübingen Üniversite e, şehri. Yani bütün öğrenciler burada. Herkes burada geziyor. Burada dolaşıyor. İşte diğer Almanya'nın olduğu yerler olduğu gibi burada da bir nehir geçiyor. Ee, tekne, küçük böyle kayık tekne şeyleri yapılıyor. Burada küçük tekneler kiralanıyor. Buradan böyle geziliyor. İşte şurada şu e, küçük kayıklar kiralanıyor. Ee, elle yapılıyor. Tabii böyle de var. Bu şekilde olanlar da var. İstersen karşılıklı biniyorsun. Ee, bir kişi seni gezdiriyor. Çok e, şey değil. Derin bir yer değil. Derin bir nehir değil. Güzel bir şehir. Bu şekilde. Ee, burada da güzel çiçekler var. Güzel kokuyorlar. İşte şu tarafta böyle e, deniz kıyı kenarı, deniz demeyelim de nehir kenarı mı diyelim artık. Ee, yerler var, mekanlar var. Restoranlar var. Gayet güzel. Bunlar ne oluyor?
Çekiyor musun şimdi?
Evet.
Ne ne oluyor?
E, bunlarla böyle tek tek mi yoksa toplu mu kiralanıyor?
Yok, toplu kiralanıyor.
Ha, toplu kiralanıyor.
E tu dici, gli dici no, non piangi, vieni anche tu.
Burası da Tübingen'in en kalabalık caddesi. Ee, <clears throat> şöyle değişik renk renkli eski evler var. Bütün gelen herkes burada geziyor, burada dolaşıyor. Yani şuradan böyle karşıya gidiliyor.
Almanya'da e, bunları ilk gördüğümde ben de şaşırdım. Şöyle sanki deniz kıyısında gibi, deniz kenarında gibi güneşleniyorlar. Ama buralar hepsi bunlar kafe. İçeceğini içiyorlar. Şurada böyle bir meydan var. Kilisenin önü, şu yukarısı. İşte millet oturmuş. Böyle burada içeceğini içiyor. Hem güneşleniyor gibi. Bir şeyler içiyorlar. Gençlerin, turistlerin toplanma alanı gibi bir şey olmuş burası. Değişik bir ev yapıları var. Hepsi yan yana. Mimarisi var. Bunlar hepsi çok eskiden kalma. bin dokuz yüz otuz altıdan beri kalma bunlar. Şuranın e, bir de çok meşhur bir şeysi var. Her seferinde, her gördüğünde kuyruklar oluşuyor. Şöyle dondurma yeri var. İnsanlar sıraya giriyor. Şu dondurmaları yiyor. Ee, bu dondurmalar on iki ay sürüyor. Yaz, kış fark etmiyor. Hep var yani. Almanya'da dondurma yemek soğuk sıcağa bakmıyor. Ee, burada onlar için aktivite gibi bir şey. Şimdi Almanya'da çok böyle deniz kenarı oturulacak bir yer yok. Ee, boş buldukları her yere böyle masalar atmışlar. İçeceklerini, aktivitelerini yapıyorlar. Şu şekilde.
Şimdi ben gözlemime göre yani Almanya'daki evler çok küçük. Aşırı küçük yani insanlara evinde e, misafir etme olanağı çok kısıtlı. Tabii çok lüks evler de var ama Almanya genelinde evler çok küçük ve çok eski. Yani şu an bizim oturduğumuz ev yani iki kişi, üç kişi ancak taşır. Yani evde bile iki kişi aynı yerde durmuyoruz. O kadar eski. O yüzden bütün e, aktivitelerini iş çıkışında arkadaşlarıyla böyle yerlere gelip oturup içeceklerini, sosyalleşmeyi bu şekilde yapıyorlar. Aslında baktığın zaman güzel bir şey. Yani ev mevle hiç uğraşmıyorsun. Geliyorsun, dışarıda oturuyorsun. İçeceğini içiyorsun, konuşmanı, sohbetini ediyorsun. En sonunda kalkıp evine gidiyorsun. Ve olay bitiyor. İçecek al, eve götür, bir şeyler yap. Derdi yok. Ev kirlendi, ev müsait değil. Bilmem, sıkıntı yok. Böyle.